Kaçmaz Tarih kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Antik Mısır tarihinin 3. bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümde neyi işleyeceğiz? İşte son bölümde yazdığım gibi açıklaması Kadeş Savaşı'ndan geç döneme kadar Antik Mısır tarihini işleyeceğiz. Dilerseniz başlayalım. 18. Hanedanlık ve Tutankamon olayı. Arkadaşlar bundan önce Kadeş Savaşı'na girmeden önce 18. Hanedanlık'ta önemli bir olay oluyor. Mısır ile Hititler arasında. O savaşın fitili böyle başlıyor. İsterseniz bu olayı siz de inceleyelim. Akhenaton'un zamanında Hitit İmparatorluğu Kralı 1. Şuppiluliuma Mitanni Krallığı'nı yıkıp Suriye'deki Amurlu Krallığı'na saldırdı ve burayı fethetti. Akhenaton zamanında. Bu sıralarda genç Firavun Tutankamon tahta geçiyor ve genç yaşta ölüyor. Hitit kralı beklemediği bir olayla karşılaşıyor. Tutankamon'un kraliçesi ona bir mektup gönderiyor. Kocam vefat etti ve bir oğlum da yok. Senin birçok oğlunun olduğu söyleniyor. Oğullarından birini verirsen o benim kocam olabilir. Tebaamdan biri ile evlenemem. Bundan iğrenirim diyor. Yani Hitit kralından oğlunu ona koca olarak vermesini istemiştir. Bu mektubu alan Şuppiluliuma Karkamış kuşatmasındayken buna çok şaşırır. Çünkü bu Mısır bölgesinin ona sunulması demektir. Oğullarından birini Mısır'a gönderir. Tabi bu Akhenaton zamanında bu mektup, Tutankamon'un öldüğü zamanda bu mektup yazılıyor. Şu anki Firavun Ay. Şu an Firavunluk görevinde Ay var. Hitit prensi Mısır muhalifleri tarafından yolda öldürüldü. Deliye dönen kral Şuppiluliuma Mısır'a sefere çıktı. Bu seferden sonra Mısır'daki pek çok esir Hitit topraklarına götürüldü. Fakat bu esirler Hitit topraklarında büyük veba hastalığını yaydı. Bu veba salgınında kral da öldü. Bu sıralarda tabi bu veba hastalığının yayılması Hitit topraklarında sırasında Mısır'da firavun olarak Horemheb vardı. Horemheb öldü ve M.Ö. 1295'te Mısır tahtına Horemheb'in üvey oğlu 1. Ramses geçti. Arkadaşlar ilk Mısırlılar ile Hititler arasında gerilim Şuppiluliuma'nın oğlunun öldürülmesiyle başlamıştır.
19. Hanedanlık dönemi Ramsesler döneminin başlangıcı. 1. Firavun 1. Ramses M.Ö. 1295 M.Ö. 1293 yılları arasında hüküm sürmüştür. Tahtı oğlu 1. Seti ile paylaşmıştır. Amon tapınağı inşa ettirmiştir. Oğlu 1. Seti M.Ö. 1293 M.Ö. 1279 yılları arasında hüküm sürmüştür. Seti tahta çıktığında ilk önce isyanları bastırdı. Seti Kuzey Suriye'ye büyük bir sefere çıktı. Kadeş mevkiinde bir Hitit ordusu ile karşılaştı. Fakat Hitit kuvvetleri savaşmadan geri çekildi. Kuzey Suriye'deki Amurru Krallığı tekrar Mısır hakimiyetine girdi. İlk önce hatırlarsanız Şuppiluliuma almıştı burayı. Seti buraya Mısırlı bir vali atadı. Ardından Hitit Kralı 2. Muvattali bu valiyi hapsedip yerine Hitit prensi atadı. Böylece Mısır'ın Kuzey Suriye'ye egemen olmasını engelledi. Kuzey Suriye'nin bu kadar önemli olmasının diğer nedeni ise sedir ağaçlarının bulunmasıydı. Antik dönemde sedir ağaçlarından gemiler yapılıyordu. Bu yüzden iki devlet Mısırlarla Hititler burayı paylaşmakta güçlük çektiler. Üçüncü Firavun 2. Ramses M.Ö. 1279 M.Ö. 1213 yılları arasında hüküm sürmüştür. 2. Ramses döneminde Hititler ile Mısırlıların arası iyice bozuluyor ve Kadeş Savaşı'na doğru gidiliyor. Kadeş Savaşı'na doğru 2. Ramses. 2. Ramses M.Ö. 1279'da tahta çıktı. İlk iş babası Seti'nin yaptığı gibi tekrar Amurru Krallığı'nı fethetti. Amurru Krallığı Kuzey Suriye'de bulunuyor dediğim gibi. Hitit Kralı 2. Muvattali bölgeye bir vali gönderdi. Arap saçına dönen olayda Hitit Kralı 2. Muvattali 35 bin asker ve 3000 savaş arabası ile Mısır'a sefere çıktı. 2. Ramses de ordusu ile 20 bin asker ve 2000 savaş arabası ile Mısır'dan yola çıktı. Arkadaşlar Mısırlara savaş arabası tekniğini öğreten Hiksoslardı. Hiksoslardan Mısırlılar öğrenmiştir savaş arabasını kullanmayı. Mısır ordusu Amon, Ra, Ptah ve Set adında 4 tümene bölündü. Her tümene bir Mısır tanrısı adı verildi.
Kadeş Muharebesi'nin başlangıcı. Kadeş Muharebesi M.Ö. 1274 yılında gerçekleşmiştir. 2. Ramses döneminde. Mısır Firavunu 2. Ramses kendi kişisel muhafızları ve Amon tümeni ile birlikte en önde ilerliyordu. Arkasındaki 3 tümen arasında 55 kilometrelik bir hat vardı. Arkalarında sırasıyla 3 tümen bulunuyordu. Firavun Asi Nehri'ne geldiğinde burada Hitit ordusundan kaçtıklarını iddia eden iki bedevi geldi ve Mısırlılara katıldı. Bu iki bedevi Hitit ordusunun Halep'te olduğunu söyledi. Fakat Hitit ordusu Kadeş'te bekliyordu. Firavun ordusunu böldü ve Asi Nehri'ni geçerek sadece Amon tümeni ile Kadeş'in kuzeybatısına kamp kurdu. Ra bölüğü ise güneybatıda kaldı. Yani geç kaldı, geride kaldılar. Amon tümeninin yanına giderken uzakta kaldı Ra tümeni ve Hititler bunu fırsat bilerek savaş arabalarını Ra tümeninin üzerine yolladı. İlk çarpışmalar böyle başladı. Ra tümeni bu ani Hitit hücumu ile tamamen bozguna uğradı. Ra tümeninden kaçanlar ise Firavun'un yanına gitti, yani Amon bölüğüne. Bu olay Amon tümeninde de paniğe yol açtı ve Kadeş Savaşı başladı. Kadeş Savaşı'nın seyri. Ra tümenini alt eden Hitit savaş arabaları doğruca 2. Ramses'in bulunduğu Amon tümenine saldırdı. Ardından Hititlerin ana piyade kuvvetleri de kamptan çıkıp Firavun'un birliğine saldırdılar. 2. Ramses ise kampın batısına çekildi ve adamları ile son bir direnişe geçti. Sahildeki Mısır öncü kuvvetleri de gelip kampı yağmalayan Hitit askerlerine saldırdı. Ardından arkadan gelen Pitah ve Set tümenleri de arkadan Hitit ordusuna saldırdı. Durum eşitlenmiş oldu. İkinci Ramses'e geri çekilme şansı doğdu çünkü çok kayıp vermişlerdi ve ordusuyla savaş meydanından ayrıldı. Hitit ordusu savaş meydanında kalmıştır. Her iki taraf da savaşı kendilerinin kazandığını söylese de savaştan sonra Hitit Krallığı Amurru'yu kendilerine bağladığını göz önünde bulundurursak savaşın galibinin Hititler olduğu söylenebilir. İkinci Ramses'in geri çekilmesiyle Kadeş Savaşı sona ermişti. Böylece Hititler Amurru Krallığı'nı kendilerine bağlamışlardır.
Kadeş Savaşı sonrası Kadeş Antlaşması. Kadeş Savaşı, yani M.Ö. 1274 yılında gerçekleşen savaş sonrası Hitit Kralı 2. Muvattali Kadeş'i ele geçirdi. Ve Şam'dan ganimet toplatıp yurduna dönerken 2. Muvattali öldü. Kral 2. Muvattali öldükten sonra Hitit tahtında mücadeleler başlamış ve Hititlerin bu otorite boşluğundan Mısır ve bir zamanlar Mitanni'ye bağlı olan Asurlular da yararlanmışlardır. Bu savaştan sonra Hititler daha da ileri gidebilirlerdi. Fakat kral öldü ve Hitit topraklarında iç karışıklıklar başladı. İkinci Ramses hemen Amorru Krallığı'nı fethetmiştir. Bu fırsattan yararlanarak, Hititlerin zayıflamasından yararlanarak. Bu dönemde Asur kralları Adad Nirari ve Salmanazer döneminde vahşice devletlerini genişlettiler ve Orta Asur İmparatorluğu'nu bağımsız hale getirdiler. Asurlar büyük bir tehdit haline gelince, doğuda büyük bir tehdit haline gelince Hititler ve Mısırlılar bu adamlara bulaşmayalım diyerek M.Ö. 1259'da dünya tarihinin ilk barış antlaşması olan Kadeş Antlaşması'nı imzaladılar. 19. Hanedanlığın devamı Ramsesler dönemi. İkinci Ramses'ten sonra tahta Merenptah geçmiştir. Milattan önce 1213, milattan önce 1204 yılları arasında hüküm sürmüştür. İkinci Ramses'ten sonra. Merenptah çeşitli deniz halklarının büyük ihtimal Yunan, Truvalı, Sicilyalı ve benzeri halklardan oluşan bir göç hareketinin Mısır'ı istila etmesi üzerine harekete geçip bu saldırıları bertaraf etti. Ardından Libyalılar ve deniz halkları bir ordu kurarak Mısır'a saldırdı. Periri'de yapılan muharebeyi Mısır ordusu kazandı. Artık Libyalılar, Mısır'ın batısında bulunan Libyalılar artık söz sahibi olmaya başlıyor Merenptah döneminde. Bu muharebeden sonra Merenptah'ın devri sona eriyor. 5. Firavun ikinci Seti Milattan önce 1204, milattan önce 1198 yılları arasında hüküm sürmüştür. Entrikaların olduğu bir dönemde tahta çıkmıştır. Amenmesse de milattan önce 1203'te kendisine Firavun ilan etti. Amenmesse ile taht mücadelesi verdi fakat onun ordusuna yenildi. Sonra tekrardan milattan önce 1200'de tahtı ele geçirdi ve rakibini bertaraf etti.
7. Firavun Siptah, M.Ö. 1198, M.Ö. 1193. Ondan sonraki Firavun Kraliçe Tavosret, M.Ö. 1193 ve M.Ö. 1190 yılları arasında hüküm sürmüştür. Bu kraliçenin döneminde artık 19. hanedan yani Ramsesler dönemi sona ermedi, devam etti. Fakat 19. hanedanlık bitti, 20. hanedanlık dönemi başladı. 20. Hanedanlık dönemi yani Ramsesler dönemi devam ediyor. <clears throat> 20. Hanedanlığın ilk firavunu Setnakte M.Ö. 1190 M.Ö. 1187 yılları arasında hüküm sürmüştür. İkinci firavun 3. Ramses M.Ö. 1187 M.Ö. 1156 yılları arasında hüküm sürmüştür. Bu firavunun döneminde M.Ö. 1182'de 12.000 kişi olduğu sanılan bir Libya ordusu Mısır'a saldırdı. Firavun bu orduyu yenmeyi başardı. Deniz halkları ve Libyalılar M.Ö. 1179'da tekrardan Mısır'ı işgal etmiştir. 3. Ramses bu işgalci halkları savaşta bertaraf etmiştir. Darbe sonucunda öldürülmüştür. Deniz halkları dediğim, biz deniz halkları saldırdı dedik de bu deniz halkları kim ve neler yaptılar? İsterseniz buna da inelim. Deniz halkları göçü Tunç çağını sona erdirmiştir. Sicilya'dan, Girit'ten, Sardinya'dan göç eden kavimler M.Ö. 1276, M.Ö. 1178 yılları arasında Filistin'e, Kıbrıs'a, Mısır'a, Anadolu'ya göç ve istila hareketleri gerçekleştirmişlerdir. Bu topluluğu oluşturan kabileler sırasıyla Likyalılar, Denyenler, Şerdenler, Şekleşler, Şikalayalar, Pelesetler, Turşalar ve Tiranyanlar ve Ekveşlerdir. Bu kabileler işte Sicilya'da var olan kavimler, işte o civarda var olan kabileler, Giritli kabileler göç edip Mısır'a, Filistin'e ve Kıbrıs'a yerleşmeye çalışma hareketlerine deniz halkları dönemi denir. Bu kavimlerden bazıları yerleşmiş, bazıları ise Batı Anadolu halkını oluşturmaktadırlar. Bazıları ise Truva efsanesinde rol alan Mikenler ve Troya halklarıdır. Hatırlarsanız Troya efsanesinin sonunda Truva kenti yağmalanıyordu ve Truvalılar göç etmek zorunda kalıyordu. Bu göçler Mısır'ı etkilemiş, yukarıda görmüş olduğunuz gibi, demin anlattığım gibi Mısır'ı etkilemiştir. Hitit İmparatorluğu'nu yıkım sürecine getirmişlerdir.
20. Hanedanlığın devamı. 3. Firavun 4. Ramses M.Ö. 1156 M.Ö. 1146 yılları arasında hüküm sürmüştür. 4. Firavun 5. Ramses M.Ö. 1146 M.Ö. 1142 yılları arasında hüküm sürmüştür. 5. Firavun 6. Ramses M.Ö. 1142 M.Ö. 1134 yılları arasında hüküm sürmüştür. Zaten yazdığıma göre görüyorsunuz orada kaç yıl hüküm sürdüklerini ve hangi firavunların olduğunu. 7. Firavun 8. Ramses döneminde, yani M.Ö. 1129 M.Ö. 1128 döneminden sonra gelen Firavun 9. Ramses M.Ö. 1128 M.Ö. 1110 yılları arasında hüküm sürmüştür. Bu Firavun'un döneminde Teb mezarlığında hırsızlar ortaya çıktı. Bu yüzden sıkıntılı bir dönem geçirdiği biliniyor. 9. Firavun 10. Ramses M.Ö. 1110 M.Ö. 1106 yılları arasında hüküm sürmüştür. Bu Firavun'un döneminde de Mısır halkı sıkıntı çekmiştir. Nekropol işçileri greve başlamış ve ayaklanmışlardır. Bu firavunlardan sonra 20. Hanedanlık dönemi bitmiştir. 21. Hanedanlık dönemi başlamıştır. Ramsesler dönemi sona ermiştir ve 3. ara döneme girilmiştir. Bu hanedanlık sonunda artık Mısır değişmeye başlıyor. Artık Ramsesler döneminden sonra Mısır gerileme dönemine girmeye başlıyor. Zaten göreceksiniz Mısır firavunları artık yavaş yavaş otoritesini kaybetmeye başlayacak. Bu hanedanda 20 yani 21. hanedanlıkta Mısır'ın gerileme dönemleri başlamıştır. 1. Firavun Smendes M.Ö. 1069 M.Ö. 1040 1043 yılları arasında hüküm sürmüştür. Bu firavunun dönemlerinde Tebais rahiplerine karşı otorite korunmaya çalışılmıştır. Bu hanedanlık Ramsesler döneminden sonra Aşağı Mısır'da Tanis bölgesinde hüküm sürmüşlerdir.
M.Ö. 874 M.Ö. 850 yıllar arasında hüküm sürmüştür. Bu Firavun'un döneminde M.Ö. 870 yılında Harsiyese Teb'de kendini Firavun'a ilan etti. Fakat Osorkon onun ordusunu M.Ö. 860'ta bozguna uğrattı. 6. Firavun 2. Takelot M.Ö. 850 M.Ö. 825 yılları arasında hüküm sürdü. Bu Firavun'un döneminde Mısır'da 23. Hanedanlıkla beraber hüküm sürmüşlerdir. Çünkü hüküm sürme tarihlerine baktım. Hepsi birbirinin ardına, yani aynı dönemde hüküm sürdükleri gözüküyor. Bu yüzden Mısır'ın siyasi birliğinin sağlanamadığı bu zamanlarda belli oluyor. Sağ tarafta 23. Hanedanlığının Mısır firavunları yazılı. Oradan bakabilirsiniz. Bu iki hanedanlık döneminde Sais kenti yöneticisi Tefnakte firavunlara baş kaldırdı ve M.Ö. 730'a doğru Yukarı Mısır ile Orta Mısır'ı kuşatıp ele geçirdi. Yeni iktidar, yani 23. 24. hanedanlık dönemi başladı. Bu hanedanlık döneminden sonra geç dönemi, Mısır'ın geç dönemine girilmiştir. Birinci Firavun, 24. hanedanlığın birinci Firavunu Tefnakte M.Ö. 730 M.Ö. 720 yıllar arasında hüküm sürmüştür. Bu Firavun döneminde Sais başkent olmuştur. İkinci Firavun Bokoris M.Ö. 720 M.Ö. 715 yıllar arasında hüküm sürmüştür. Bu Firavun döneminde Fenike'de güçlenen Asur kralı 2. Sargon'un baskısına dayanamayıp Rafia'da yenilgiye uğradı ve Asur kralı ile uzlaşma yolları aradı. Fakat M.Ö. 715 yılında Amon rahiplerinin savaşa kışkırtmasıyla Şabaka M.Ö. 715'te Bokoris'i yenip 25. Hanedanlığı kurdu. Mısır artık Şabaka'nın egemenliği altında Kuşlu Krallar egemenliği altına girdi. Kuş dediğimiz şey bir kabiledir. Kuş Krallığı. Kuş Krallığı Mısır'ın güneyinde bulunan bir krallıktır. Şabaka da bu krallığın hanedanlığına mensuptur. Kuşlu kralların egemenliğine girmesiyle Mısır'da geç dönem başlamıştır.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bugün bu konuda size neyi anlattık? Kadeş Savaşı'nı anlattım ve Mısır'ın geç dönemine kadar olan olayları size en detaylı biçimde aktarmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.